Merhaba arkadaşlar, yeni bir açılımla tekrar beraberiz. Bugünkü burç yorumumuz Başak Burcu Haziran ayı, ayı genel bakımı olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı, beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz ki enerjimize dahil olabilmeniz için. Hemen çok fazla lafı uzatmadan, çok fazla zamanınızı almadan kahve falımı açıyorum. Haydi bakalım sevgili Başak Burçları, Haziran ayı genel bir bakımı sizin için. Şimdi ben buradan baktığım zaman öncelikle altı güzel çıkmış, altına bakmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi tamamlanmak üzere olan, bazılarınızda tamamlanmak üzere olan bir ay var burada. Bazılarınızda ise yeni başlangıçlarınız var. Şimdi bir yoldasınızdır. Ee, acaba süreç bu iş olabilir, ilişki olabilir. Genel anlamda ne zaman tamamlanır dediğiniz zaman tamamlanmak üzere arkadaşlar. Bu Haziran ayında tamamlanma var sizde. Bazılarınızda da arkadaşlar yeni başlangıçlar, yeni başlamalar, hani e, bir ilişkiye yeni başlama, bir işe yeni başlama, yeni adımlar atma. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili de olabilir. Hani bu kişi artık size yöneliyordur. Sizinle ilgili, size doğru bir adım atıyordur, geliyordur. Bir belirsizliğin içinden çıkıyordur bu kişi artık. Sevgili Başak Burçları. Şimdi Başak Burçları haberleşme var. Uzaktan uzağa. Arada mesafe varsa uzak bir yerden bir haber bekliyorsanız, evet, güzel haberler yolda. Güzel haberler yolda, hanenize doğru geliyor. Bir aydınlık, bir bolluk, bir bereketle birlikte e, güzel haberler bu haber. Sizi tamamen mutlu edecek bir haber. Şimdi Başak Burçları e, baktığım zaman büyük ihtimalle şimdiye kadar baya sıkıntılar, hane olarak bir sıkıntının içindeymişsiniz. E, bir e, kargaşa, bir belirsizlik durumu, hani bir bel, belirsiz kaygı, endişe olur. Sisli bir havayı düşünün. Sisli havanın içinde neyin ne olduğu çok belli olmaz. Bir yola gitmek istemişsinizdir, yolunuz kapalıdır. Ama Haziran ayında size gelen bir güçle önünüzdeki engelleri artık kendi kendinize, kendi kendinize bu yolları, e, yani bu engelleri önünüzden kaldırıyorsunuz sevgili Başak Burçları. Şimdi Başak Burçları şöyle bir baktığım zaman e, aklınızdaki kişi, karşınızdaki kişi varsa hayatınızda böyle birisi, tamamen güzel niyetlerle sizi koruyup kollayan e, bir birisi var karşınızda. Öyle diyeyim. Ama hayatınızda biri yoksa arkadaşlar e, hayatınıza girecek kişi, arkadaşlar herkes kendine göre, kendi durumuna göre lütfen e, yorumlasın. Öyle diyeyim size. E, Ya da size şöyle diyeyim aslında. Hani ilişkinizdeki kişi olabilir bu. Bir arkadaşınız, bir dostunuz olabilir. Hani siz ondan tamamen bir sahiplenmek, koruyup kollamayı beklerken, bazılarınıza beklerken bir hayal kırıklığına mı uğradınız? İstemediğiniz bir durumla karşılaştınız ve büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Üzgünsünüz. Ama Haziran ayına baktığım zaman Haziran ayında inşallah, tamam yine kafanızda soru işaretleri oluyor, bir belirsizlik içinde ola, olma ihtimaliniz var. Ama emin olun ki şans sizden yana Haziran ayında. Şans sizden yana, bolluk bereket sizden yana, artık gizli sırlar açığa çıkıyor, aklınızdaki soru işaretleri. Hani bir gizemlilik var ya kafanızda. Bunlar artık gün yüzüne çıkıyor. Bir netlik kazanıyor. Neyin ne olduğunu anlıyorsunuz. Şimdi biri var arkadaşlar. Ee, çok fazla sizinle ilgili düşünen ve ikilem yaşayan birisi var. Ama bir karar vermek üzere olan birisi var. Bu kişi çok güzel bir karar veriyor sizin için ve size bir adımla geliyor. Bu aklınızdaki kişi. Şimdi haneye dikkat edin. Aile kuracaklar, ailesi olanlar lütfen üçüncü kişilere dikkat edin. Bir bağımlılığınız varsa dikkat edin. Çünkü e, e, bir üzüntü, bir kederle karşılaşabilirsiniz. Üçüncü kişilerden dolayı veya sizin bir bağımlılığınız. Bu bağımlılık dediğimiz şey madde bağımlılığı olabilir, alkol bağımlılığı olabilir. Ya da sizin sinirinizle, yapınızla ilgili bir bağımlılık. Hani öfkeli bir insansınız. Öyle diyeyim. Bundan da olabilir. Lütfen Haziran ayında bunlardan kaçının. Çünkü aile, mutlu bir aile var ortada. Lütfen çok dikkatli olun. Şimdi kim bu sizden gitmiş? Çok güçlüymüş aslında. Siz onu çok güçlü görüyor musunuz? Sizden gitmiş ama hala aklı sizde olan, karamsarlık içinde hala sizi düşünen. Evet yalnız değil, evet yanında birileri var ama bu kişi hala ve hala sizi çok fazla özlüyor, çok fazla düşünüyor. Ee, acaba diyor, o da beni unuttu mu diyen birisi var. Hani beni unuttu mu? İletişimsizlik var aranızda büyük ihtimalle. İletişimsizlik var. Sizden haber almaya çalışan biri var. Ama halbuki siz de onu düşünüyorsunuz. Unutmadınız. Sadece bir adım geri durmuşsunuz. Çok fazla siz de onu düşünüyorsunuz. Sadece dediğim gibi bir adım geri duruyorsunuz. Ve çok da sinirleniyorsunuz ona. Eylemsiz durduğu için çok fazla sinirleniyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi ilişkisi olanlar için bir kademe at, yükselme, yani ilerleme, bir yol alma. Ama ilişkisi olmayanlar için çok böyle heyecanlı, doruklu, nasıl diyeyim, böyle heyecanlı, mutlu, tutkulu, güzel bir ilişki. Böyle birli vakitlerde. Birli vakitlerde bugün Haziran'ın bir, biri, yirmi biri gibi, yani birli vakitlerde böyle güzel bir teklif, bir tamamlanma. Bir tamamlanma siz yaşıyorsunuz.
Şimdi haber bekliyorsunuz. Birisinden haber bekliyorsunuz. Haber bekleyenler için diyorum. O haberiniz biraz zaman al olur ama biraz zaman. Biraz zaman lazım buna. Akraba içindeki kavgalara, tartışmalara, anlaşmamazlıklardan biraz uzak durmanız gerekiyor. Veya bu karmaşık durumun içinden çıkabilmek için sizin artık bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Arkadaşlar e, yüzükler görünüyor burada. Bir tamamlanma var. Bir evlilik durumu olabilir. E, bir nişanlanma, sözlenme gibi durumları olabilir. Şimdi arkadaşlar bir de haneye e, gelen bir kısmet, çok güzel bir nasip, bir para. Bir param bekliyorsunuz, geliyor. Miras işiniz mi çözülüyor. Çok güzel. Bakın buraya görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gelinliğiyle, gelinlik üstünde çok güzel bir gelinimiz var burada arkadaşlar. Gelinlik üstünde. Ee, şimdi bu süreç biraz uzun olabilir. Ee, nasıl diyeyim size? Yani bir belirsizlik dedim ya, hani bir belirsizliğin içinde olabilirsiniz ama e, gelinliğiniz hazır. Her şeyiniz hazır. Sadece önünüzde üç tane engeliniz var. Şu üç tane engeli de aştınız mı? Bitti. Biraz beklemeniz gerekiyor. Bu üç engel de sizden kaynaklı bir durum değil sevgili Başak Burçları. Evet, Haziran ayında e, bir bolluk, para durumları var ortada. Tamamlanacak güzel para durumları var. Şimdi kahve falından benim gördüğüm bunlar. Ama güzellikler var hayatınıza gelen. İnşallah kafanızı karıştırmamışımdır. Şimdi genel Haziran ayında şu an beni dinleyen arkadaşlarımın iş durumu, maddi durumu ne olacak? Bakalım Haziran ayında şu an ee, beni dinleyen, izleyen, takip eden arkadaşlarımın maddi durumuna baktığım zaman bakayım. Arkadaşlar şimdi maddi duruma baktığım zaman bir burada da bir tamamlanma var. Yeni başlangıçlar var, mutluluklarınız var. Haziran ayında sıfırdan başlama var. Evet, bazılarınız bir iş için, bir para için burnunun dikine giden var ama e, burnunun dikine gidiyorsunuz ama mutluluğunuz da var, biliyor musunuz? İnat etmişsiniz bu yolda. Ya yapacağım ya yapacağım dediğiniz bir durum var. Evet, bir kutlamanız var. Ee, Haziran ayında çok güzel hane içinde ailenizle veya arkadaşlarınızla, bakın görüyor musunuz? Dünya kartıyla birlikte şans sizden yana. Ee, devlet kapısında maddi anlamda bir işiniz varsa sonuçlanıyor. Ee, evet, inatçı, böyle ben burada inatçı kişileri görüyorum ama inadıyla birlikte başaran insanları görüyorum.
Başarı da var. Evet, Haziran ayında altıncı ayımızı da gösteren çok güzel bir kart arkadaşlar. Bu burnunuzun dikine dediğim var ya, hani ben yaparım, ben ederim, benim hayatımın artık değişmesi gereken, gerekiyor diyenler var burada. Artık ben kaderimi zorlayacağım, değiştirmem gerekiyor. E, bu işle ilgili üçüncü kişilerle kapışmanız gerekebilir. Biraz zorluk çıkarabilir. Üçüncü kişiler, tartışma durumlarınız olabilir. Ama nihayetinde sonunda neler var? Sonunda başarı var, mutluluk var. E, hane içinde çok güzel mutlu başarılarınız var. Maddi olarak. Bakın gelen güzel teklifleriniz var. Çok güzel. Biz maddiyat için bakmıştık. İstek zaten var sizde. Çok güzel teklifleriniz var. Hemen ardından kutlamalarınız var. Bakın kutlama kartımızla birlikte kutlamalarınız var. Evet, hayatınız değişiyor. Hayatınız olumlu bir şekilde değişiyor. Ya kredi işidir ya devlet kapısında bir, bir para mevzusudur. Bir para işiniz hallolunuyor. Evet arkadaşlar. Ee, görüyor musunuz? Mutluluğu, tamamlanmayı, tamamen bir başarı var burada sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar fazla zamanınızı almak istiyor istemiyorum <laughs> pardon. Bugünkü açılımımızın sonuna geldik. Bir dahaki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.